Korkular, arzular, düşünceler ve tezahür. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve iyi gidiyorsunuzdur. Ben Mari Swaruu. Benden öncekiler tezahür hakkında çok şey söylediler, ancak ben bu konudaki bakış açımı olabildiğince açık bir şekilde yazma ve burada kanalımda yayınlama ihtiyacı hissettim. Tezahür teorisi, çekim teorisinin aynalar yasası ile doğrudan bağlantılıdır, çünkü bunlar temelde farklı isimlerle tanımlanan aynı şeydir. Daha önce de söylediğim gibi, hayatınıza ne istediğinizi tezahür ettirmezsiniz, ne ve kim olduğunuzu tezahür ettirirsiniz. İstekleriniz ve arzularınız zihninizde bitmemiş planlar gibi dağınık ve odaklanmamış bir halde kalır çünkü insanlar bir şeyi istemekten diğerine, sonra üçüncüsüne ve sonra tekrar ilkine atlama eğilimindedir. Bu, denizde bir gemide olmaya ve aynı anda birkaç limana gitmek istemeye benzer. Ancak aynı anda yalnızca bir tanesine gidebileceğinizi bildiğinizden, bir tanesine doğru rota belirlersiniz. Ancak yarım saat sonra fikrinizi bir başkasına ve sonra bir başkasına değiştirirsiniz. Geminiz belli ki hiçbir limana ulaşamayacak ve siz sadece açık denizlerde düzensiz bir şekilde dönüp duracaksınız. Bu durumda yaşamı da o deniz gibi düşünün. Yaşamınızda herhangi bir şeyi tezahür ettirmek için zihninizde düzen ve netliğe ihtiyacınız vardır ve bu da yaşadığınız ve deneyimlediğiniz gerçekliğe yansıyacaktır. Ne istediğinizi bilmeli ve sonra o yönde hareket etmelisiniz çünkü bir şeyi açıkça istemek ve odaklanarak arzulamak yeterli değildir. Proaktif olmalısınız, yani bunu başarmak için hangi adımları atmanız gerektiğini analiz etmeli ve istediğiniz şeyi gerçekliğinize getirmelisiniz. Korkunun bu kadar tehlikeli olmasının nedeni budur, çünkü hayatta kalma mekanizması olarak öznenin dikkatini korktuğu şeye odaklamakta çok etkilidir. Korku içindeki bireyin zihni sürekli olarak felaket tellallığı yapacağından ve hayatta kalmak için en iyi şansı sağlayacak en iyi hareket tarzını bulmak için tüm kaynaklarıyla çok çalışacağından, başka şeylere neredeyse hiç dikkat gücü kalmayacaktır.
Çoğu zaman, birey korktuğu şey hakkında tüm gerçeklere ve tüm verilere sahip olmayacaktır. Bu nedenle kişinin zihni eksik kısımları gerçeklerle çok az bağlantısı olan ya da hiç olmayan teoriler ve varsayımlarla doldurma eğiliminde olacaktır ve buna felaketleştirme düşüncesi denir. Bununla ilgili korkunç sorun, bu düşünce dinamiğiyle bireyin bu teorilerin ve varsayımların kesin gerçekler olduğunu düşünmeye başlamasıdır. Bu nedenle, bunlar birey için gerçek olacak, zihninde gerçek tehditler olacak ve bu, kişinin vücudunun tehdit gerçekmiş gibi tepki vereceği somatik bir tepkiyi tetikleyecek ve öznenin korktuğu şeyi gerçekliğine daha fazla getirecektir. Kişi felaketleştirici düşünmeyi alışkanlık haline getirirse, bedeni de buna göre hareket edecektir ve bu da kişinin yüksek tansiyon ve somatize edici düşünce ve korkularla ilişkili benzer sorunlar geliştirebileceği anlamına gelir. Ve işleri daha da kötüleştirmek için, korku yoğunlaştığında, çok güçlü ve odaklanmış olduğunda, bir egregor şeklinde somut bir şey haline gelebilir. Bu egregor tek bir kişi tarafından ortaya çıkarılabilir, ancak birkaç kişi aynı korkuya odaklandığında çok daha kolay oluşur ve ne kadar çok kişi olursa, o kadar güçlü ve hızlı bir şekilde gerçeğe dönüşür. Hayatımızda tezahür ettirmek istediğimiz güzel şeylere geri dönecek olursak, yukarıda ne istediğiniz konusunda sadece net ve tutarlı olmanız gerekmediğini, aynı zamanda proaktif olmanız gerektiğini söylediğime dikkat edin. Bu, korktuğumuz kötü şeylerin neden hiç yoktan gerçek varlıklara dönüştüğünü, ancak iyi şeyler için çalışılması gerektiğini düşündürüyor. Aksi iddia edilse de, geleneksel şekilde bir şey için çalışmak tam olarak bir tezahür değildir. Uğruna çalıştığınız bir şeydir. Peki, kötü bir egregoru yoktan var etmek ile iyi bir şey için çok çalışmak arasındaki fark nedir? İlginç olan gerçek şu ki arada hiçbir fark yoktur. Var olan her şey zihnin yaratımlarıdır. Hem iyi hem de kötü şeyleri bu isimle adlandırmak isterseniz, bunlar tezahürler ve egregorlardır. Sonuçta, iyi ve kötü öznel şeylerdir. Bir kişi için iyi olan bir şey bir başkası için iyi olmayabilir. Her şey tezahürdür ve hepsi aynı şekilde havadan doğmuş gibi görülebilir. Bu şeylere verilen nitelikler her bilincin, her ruhun yorumuna bağlı olacaktır. Aradaki fark, korkunun öznenin yaratıcı dikkatini yoğunlaştırırken, aynı birey için iyi olduğu düşünülen şeylerin genellikle yoğunlaşmış değil dağılmış olmasıdır. Bunun nedeni de insanların küçüklüklerinden beri iyi şeylerin ancak çok çalıştıktan sonra elde edilebileceğine inanmaya koşullanmış olmalarıdır. Dolayısıyla gerçeklik onlar için bu şekilde işleyecektir. İyi şeyleri elde etmek zor olacaktır. Ancak bir korkuyu tezahür ettirmek çok iyi bir şeyi tezahür ettirmek kadar kolay olduğunda işler bu şekilde olmak zorunda değildir.
Bu da şu anlama gelir: kişinin gerçekliğinde neyin ne kadar etkili bir şekilde tezahür edeceğini belirleyen şey zihnin nasıl programlandığıdır. Ve ne yazık ki bu programlama genellikle bilinçsiz ya da en azından bilinçaltıdır. Bilinç dışı zihne ulaşmak ve onu yeniden programlamak zor olsa da, güçlü ve tutarlı bir gölge çalışması gerektirse de, bilinçaltı zihne ulaşmak daha kolaydır. İyi bir şeyi tezahür ettirmenin kötü bir şeyi tezahür ettirmek kadar kolay olduğunu bilmek, doğru yönde atılmış güçlü bir adımdır. İşte bu yüzden, durum ne kadar acımasız olursa olsun asla korku içinde yaşamamalıyız çünkü yalnızca en çok korktuğumuz şeyleri kendimize doğru çekeriz ve bunların gerçeklere mi dayandığı yoksa yalnızca zihnin kurguları mı olduğu önemli değildir çünkü biz ya da özne bunların hepsini katı gerçek olarak görür ve yorumlarız. Korkuların hızla ortaya çıkmasının nedeni yalnızca öznenin yaratıcı dikkatini yoğunlaştırmaları değil, aynı zamanda korkulan şeyin anlaşılmamasıdır. Çünkü eğer öyle olsaydı, özne artık ondan korkmazdı. Bu nedenle, aynı şeyi olumlu şeyler için tercüme edersek, her ne isteniyorsa, neden istendiği ve geleneksel bir şekilde nasıl elde edileceği anlaşılmalıdır. Özne, dünya matrisinde iyi şeyleri elde edilmesi zor olarak görmeye programlandığını anlamalıdır. Çünkü korkular da her karanlık köşede öznenin üzerine atlayabilecek şekilde programlanmıştır. Dolayısıyla, özne proaktif hale geldikçe, istediği şey için çalıştıkça, kişi köşeleri kesmeye başlayabilir ve şeylerin gerçekliğe nasıl tezahür ettiğini gözlemleyebilir. İyi şeyleri hiç yoktan tezahür ettirmek son derece mümkün olduğundan, tek yapmanız gereken odaklanmak ve istenen şeyle titreşimsel uyum içinde olmaktır. Ve istenen şeyle titreşimsel olarak uyumlu olmak, istediğiniz şey olmaktır. Her zaman söylediğim gibi, kim olduğunuzu tezahür ettirirsiniz. Dünyada bir yaşam deneyimine sahip olmak, diğer şeylerin yanı sıra, ruhların hayatlarına otomatik olarak iyi şeyler getiren biri haline gelebilmeleri için duyguları ve maddeyi nasıl kontrol edeceklerini öğrenirken, aynı zamanda tüm oraydan çıkan düşük duygusal durumları ve bipolar koşullarda çok sık olduğu gibi sadece daha düşük olanlara geri dönen tüm o abartılı iyi durumları da kontrol etmeyi öğrenmektir. İyi şeyleri tezahür ettirmek kötü şeyleri tezahür ettirmek kadar kolaydır. Siz seçersiniz. Kendinize iyi bakın sevgili güzel insanlar ve kendiniz ve sevdikleriniz için iyi şeyler tezahür ettirin. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere burada görüşmek dileğiyle. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.